Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tekil aroma ile mix likit yapımı bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu tekil aromaların burada şimdi hepsini tek tek size göstereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yapacağımız birinci likit muffin olacak. Muffin biliyorsunuz elmalı, tarçınlı kurabiyeli ve vanilyayla sadeleştirilmiş bir likit. Diğeri de sadece orman meyveleri olacak. O orman meyvelerinin hazır likit gibi olacak ama tekil aroma ile yapacağız arkadaşlar onu da. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Elimizde şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir adet elmalı aromamız var. Sek elmalı aromamızı milimetrik olarak ayarlayarak size bunların ölçülerini birazdan vereceğim arkadaşlar. Kuru yemiş arkadaşlar. Kuru yemişli likitimiz de var. Muffinin içine biraz da kuru yemiş karıştıracağım. Ben kendi damak tadıma uyduğu için arkadaşlar. Tarçınlı kurabiye. Tarçınlı kurabiye de aynı şekilde muffinde kullanacağım. Ve vanilya. Vanilyayı da aynı şekilde muffinin içerisinde bunlardan biraz sonra oranlarını söyleyeceğim. O şekilde karıştırarak likiti birlikte hazırlayacağız arkadaşlar. Bir diğer yapacağımız ise direkt orman meyveleri. Onun da aynı şekilde tekil olarak hazır yüksek kullanım oranlı likiti aroması burada. Bununla 2 milim olarak olacak şekilde yapacağım. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle muffin aromasına geçelim. Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi ben M-Base'imi 90 mili olarak ayarladım. 90 mili M-Base üzerine bu likitlerden şimdi gördüğünüz gibi elma 2 milim elmamız var burada. 2 milim elma koyacağım. 2 mili. Vanilyamız var. Vanilyayı da 1 mili koyacağım arkadaşlar. 3 mili olacak. Kuru yemişten 0.5 mili koyacağım. Ve tarçınlı kurabiye 1 milim de tarçınlı kurabiye koyacağım. Bunları karıştırıp kendi miximizi kendimiz yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdi hemen karıştırmaya geçelim. Açıyorum. Ben önce tarçınlı kurabiyeden başlayayım. Gördüğünüz gibi şu şekilde aparatlar yardımıyla çekerek koyacağız arkadaşlar. Şimdi 1 milim koyacağım. 1 milim alıyorum. Hemen 1 milim dolduruyorum. Elma zaten içerisinde sadece o kadar kaldığı için arkadaşlar elmamı direkt olarak boşaltacağım. Elmayı da direkt boşaltıyorum içine. Zaten bunu ölçmeme gerek yok çünkü zaten içerisinde o kadar kalmıştı. Hiç likitimiz boşa gitmesin. Aromamız yani. Hepsini dolduruyorum içine. Ve daha sonra 0.5 milim kuru yemiş ekleyeceğim içerisine. Çünkü benim damak tadıma uyuyor. Diğer kullandığım pipeti kullanmıyorum. Yeni pipet alıyorum hemen. Bunları daha sonra yıkayıp tekrardan kullanabilirsiniz. Kuru yemişimi açıyorum. Gördüğünüz gibi bu sek aroma olduğu için bunu kokladığınız zaman çok yoğun bir koku direkt odayı sarıyor arkadaşlar. O yüzden tadını, kokusunu çok iyi alabilirsiniz. Bundan da hemen 0.5 mili alıyorum. 0.5 mili de kuru yemiş ekliyorum içerisine.
Bu tekil aromaların da detaylarını, linkini, satış yerini size açıklamalı olarak yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Vanilyamıza geldik arkadaşlar. Vanilyamızdan da normalde 1 mili ben şuradan ayarlayarak 1 milim boşaltacağım arkadaşlar için. Çok az, 1 milim zaten göz kararı bile ayarlayabilirsiniz. Hemen 3,5. Evet. 1 milim de vanilya koydum arkadaşlar. Geçişleri yumuşatması için. Vanilyayı da geçişleri yumuşatmasında kullanabilirsiniz aynı bu şekilde. Tabii çok hassasiyeti olan şeylerde milimetrik olarak özel reçeteniz varsa bu pipetleri kullanabilirsiniz. Ben hafif geçişleri yumuşatması için göz kararı 1 milim koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 90 mili Mbase içerisine toplamda 2, 3, 3,5 mili aromayla 3,5, evet 3,5 yaptık. 3,5 mili aromayla 93,5 mili likit elde ediyoruz. Hem çok uygun maliyetli oluyor hem de lezzeti, tadı güzel oluyor. Karıştırıyoruz. Evet, homojen oldu. Bunu daha da karıştıracağım ben daha sonra. Karıştıra karıştıra. Bunun ortalama 7 gün 14 gün arasında bekleme süresi var. Demleme süresi var. 7-14 gün bunu bekleteceğim ve demlenmesi için, hazır olması için. Şimdi geçelim arkadaşlar orman meyvelerine. Orman meyvelerinde de aynı şekilde çok yoğun %2'lik bir aromam var elimde. O yüzden bundan da milimetre yardımıyla 2 mili alıp 100 mili, gördüğünüz gibi 100 mili Mbase'imin üzerine 2 milim orman meyveleri koyarak karıştıracağım ve likitlerimizi hazırlamış olacağız. Bunu da aynı şekilde yeni bir pipetle yapıyorum arkadaşlar. 2 milim alıyorum. Eğer ki sizin damak tadınızda yaptığınız damak tadınıza göre aroma az mı geldi? Abi ekle üzerine biraz daha. 0,5 milim ekle, 1 milim ekle. Ne kadar daha eklemeyi düşünüyorsan ekle. Zaten bunu bu şekilde kullandığınız zaman şu şekilde 10 milimlik bir aromaya size belki de 1 litre MBS'e yetecek kadar likit çıkarıyor. O yüzden çok fiyat performans olarak çok avantajlı şekilde kullanabilirsiniz. Orman meyvemizi de doldurduk. Bunu da aynı şekilde karıştırıyoruz.
Ve 7-14 gün demlenme süresi var. 7-14 gün bekletiyoruz ve daha sonra da bunların tadlarına Reels videolarında, yani YouTube'un hikaye videolarında, kısa videolarında, short videolarında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sormak istediklerinizi de yorumlarda bana sorabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bütün yorumlara cevap veriyoruz arkadaşlar. Hepinize bol buharlar.